Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meşhur soğan turşusunu deneyeceğiz. Öncelikle ben 5 adet mor soğanları böyle yarım ay şeklinde doğruyorum. Çok ince olmasın, çok kalın da olmasın. Bu şekilde hepsini doğrayalım. Dürümlere, salatalara çok yakıştığı söyleniyor. Bakalım gerçekten öyle miymiş? Hepsini doğruyoruz. Evet, hepsini doğradık. İçine birkaç tane limon tuzu atıp elimizle biraz ovalım. Ardından kavanozumuzu dolduralım. Ben 6 tane doğradım yalnız ama sanırım az gelecek. Birkaç tane daha ekleyeceğim. Soğanlarım ufak olduğu için üzerini tamamlamam için 2-3 tane daha lazım. Onları da ekleyip geliyorum. Evet, hepsini kavanozumuza doldurduk. Burada 1 litre kaynamış suyun içerisine 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı da şeker ekledik. Karıştırıyoruz. 1 çay bardağı da sirkemiz var. Bunu direkt soğanlarımızın üzerine döküyoruz. Tuzumuz da eridi. Bunu da döküyoruz. Ağzına kadar dolduruyoruz. Şöyle bir yukarı aşağı yapalım. Evet, soğan turşumuz hazır. 8 saat sonra yemeğe hazır arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.